Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu renklerde ipler kullanacağım. Pembe 6 numara, turkuaz 23 numara, krem rengi sade krem arkadaşlar. Yeşil ipim de 2 numara. İplerimin markasının hepsi altın başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1 2 zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir. Zincirimi birleştirdim ve bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir, yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 2 zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir. Zincirimi birleştirdim ve bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir, yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. Trabzan oluşturdum. Bir tane sık iğne. Burada kirpik oluşturmuyorum. Tekrar 2 zincir, yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. 2 zincir bir defa doladım ve trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1 2 3 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir. Zincirimi birleştirdim ve sık iğne. 2 3 4 ve 5. Tekrar birleştiriyorum zincire. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincir boyunda trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar zinciri birleştirdim Ve sık iğne 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar zinciri birleştiriyorum ve sık iğne 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. 2 zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. Zincirin üzerine trabzanlar oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2 zincir. Zinciri birleştirdim ve buradaki trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum ve sık iğne oluşturuyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Burada hemen bir tane de sık iğne yapıyorum ve 1, 2 zincir. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar 2 zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zinciri birleştirdim ve bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir, yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Evet arkadaşlar, şimdi burada iki çiçek arası bu şekilde çimen oluşturuyoruz. Daha sonra tekrar çiçek gövdesini yapıyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Ve buradaki yuvaya Sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştirdim ve kirpik oluşturdum. 6 zincir, ikinci kirpiği oluşturdum. 6 zincir, üçüncü kirpik, 4 ve 5. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve diğer zincir yuvasına sık iğne ile geçiyorum. Tekrar 6 zincir ve buraya da 5 tane yine aynı şekilde kirpik oluşturuyoruz. 2, 6 zincir, ikinci kirpik, 6 zincir, üçüncü kirpik, 4, ve 5. Bir tane zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum. Hemen pembe ipimi alıyorum. Pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Ve buradaki ilk trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. 1, 2 zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum. 2 defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. Tekrar 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. 5 zincir, tekrar kirpik oluşturuyorum. 2 defa doladım. Yanındaki tığ trabzanın tepesine, pardon arkadaşlar, 5 zincir ve birleştirdim. Buradaki trabzanlar bitene kadar tekrar üzerlerine trabzanlar yapıyoruz. 5 zincir ve birleştirdim. 2 defa doladım. 5 zincir ve birleştirdim. 5 zincir ve birleştirdim. Buradaki çimeni atlıyorum. İkinci çimenin tepesine sık iğneyle de birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi yapmış olduk. İplerimi temizleyip sizlere o şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Ben bu modeli krem rengi yazmalara tavsiye ederim. Buradaki krem rengi çok da güzel oluyor o yüzden. Ama tamamen sizin zevkinize kalmış. Her zaman söylediğim gibi yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Kalıp gibi de bir model oldu arkadaşlar. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.